<laughs> Evet gençler, bugün sizlerle Welcome to the Game isimli bir oyun oynayacağız. Oyun bayağı e, korku oyunu değil ama hani sizi inanılmaz geren bir oyun. Önceden izledim, biraz oynadım. E, keşke <laughs> oynamasaydım diyebiliyorum şimdiden, diyeceğimi de hissedebiliyorum. Olayın amacı Deep Web'e giriyorsunuz. Deep Web'i zaten hepiniz biliyorsunuz neredeyse. İnternetin gizli yüzü, karanlık yüzü vesaire vesaire. Orada bir tane kırmızı bir oda var. Oraya girmeye çalışıyorsunuz. Girmeye çalışırken hackle, hacklenebiliyorsunuz. Evinizden kaçırılabiliyorsunuz falan filan. Şimdi gizli sitelere girip e, kodlar elde edeceğiz. O kodları da bir araya getirip Red Room'a, yani kırmızı odaya girmeye çalışacağız. Oyunun olayı bundan ibaret. E, ben korku oyunu oynayamayan birisiyim. Bu oyun beni çok kasıyor. Ama sizin için oynayacağım. Umarım beğenirsiniz. Bu oyun işte bayağı güzel bu aralar tutuyor. Bakalım eğlenceli de yani. Kendinize deneyebilirsiniz alıp. dört lira bir şey zaten. Şimdi tutorial yapmayacağım. Allah'ım ya. Videoları izlerken videolardan oynayan insanlardan daha çok ben korkuyorum. Yani böyle bir şey yok. Geldik. Bu bizim bilgisayarımız gençler. Ee, tutorial'ı oynamayacağım. Olayı biliyorum çünkü. Hemen hemen. Şimdi. Olay şu. Ee, hacklenebiliyorsunuz. Vesaire vesaire. Ee, ve hani evinize çok, eğer böyle deep web'in çok derine girerseniz Rus bir adam gelip sizi kaçırabiliyor ki ben ondan çok korkuyorum yani şu an. Evet, haydi bakalım. Şimdi ana sayfadan başlayalım. Böyle siteler var. Bu siteler on ikiden sonra açılıyor genelde. İşte açık olanlara girip kodu bulmaya çalışacağız. Allah'ım internet. Ah. Ben bunda bile korktum. Şu an hackleniyoruz. Hackleniyoruz şu an. Ee, iki türlü hack var. Birincisi oklarla yapılan. Ee, oklara yön vermeye çalışıyorsunuz. Şu an benim yaptığım gibi yön veriyorsunuz. Şu çıkışa ulaşıyorsunuz. İkincisi de size yazmanızı istediği şeyi yazıyorsunuz. O şekilde. Daha oyuna başlar başlamaz hackledik. Hacklendik. Böyle bir şey yok. Ama engelledim yani, sıkıntı yok. Tek istediğim adamın kaçırmaması yani. O beni çok şey yapıyor. Bir de Rusça falan konuşuyor. Böyle bir dönüyorsunuz yanınızda falan. O beni çok kasıyor. Aha. Black Hat Post. Aa, buralarda bir yerde kod olması lazım. Sitelerde böyle kod arıyorsunuz. Sonra o kodları sıraya diziyorsunuz. Burada işte bu sitede böyle e, gizli şeyler öğreniyorsunuz. Onlar da size söylüyor. Tamam, bu sitede bulamadım. Belki vardır, ben geçmişimdir. Ha, bu sanırım aynen. Tamam. E, bu sitede böyle belirli yerler var. Onlara tıklıyorsunuz. Ah. Belirli bir sıra var. Hiç mi bir insanda şansı olmaz? dört. Hala hacklenmedim. üç. Yes, iki. Tamam. Çok iyi. Kopyala yapıştır yapalım. Tamam, sitenin linkini bulduk. Hatta ben oyunda bir hile yapmak istiyorum. Oyun zor olduğu için. Kendi masaüstümde kendim not defteri açıp oraya yapıştıracağım. Vallahi I don't give a shit. Tamam.
Cotton Road. Şimdi gençler sitelere girip bu linki aldık. Bu link ikinci e, Deep Web'in ikinci sayfasına, hani bir adım yukarısına çıktığımız şey artık. Hani oradan da şey yapıyoruz. Başka sitelerden kod toplamaya çalışıyoruz. Tamam, burada bir şey yok. Allah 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 Allah, dön arkana dön. Ses duydum. Gitti herhalde. Umarım. Kaldığımız yerden devam. Family Workshop. Aile Drug bilmem nesi. Products. Tıklanabilecek her yere tıklamanız lazım basit olarak. Ya mantık olarak. Yerler var mı? Aha, kod var, tamam. Tamam, beş buymuş, tamam. Allah'ım beş, tamam. Of. Bir tane aldık en azından, bir yere tıklamak gerekmiyormuş. Burada işte confession'lar var. Bunların birinde olması lazım. Burada böyle böyle yaptım. Şunu şöyle öldürdüm. Şunu şöyle yaptım falan diye şeyler var. Ailemi öldürmek istiyorum falan <laughs> filan var. Bunker. Hah. Ee, bu sitede şöyle bir olay var. Her yere tıklamanız lazım. Genelde yedi veya sekizde oluyor. Aynen sekizdeymiş. Bunu kendim keşfetmek için yıllarımın alması lazım. sekize... Hayır. Hayır. O sesi duydunuz. O demek ki şifre geldi sesi. Ama şifreyi göremiyorum. Nerede şu an? Göremiyorum abi. Bir dakika, masa üstüme mi geldi? Allah Allah, bismillah. Kendi bilgisayarımdan da ses geliyor. Dışarıdan ses mi aldım? Oldu. Evde topukluyla falan yürüyorsun herhalde kardeşim. Tamam şimdi. Ee, böyle genelde buraya geliyor. otuz günüm var falan biliyorsun değil mi? Heh, tamam iki. Çok güzel. iki A E bir. Tamam. Doomsday. Bir tane daha var. Bu da mı iki? Ha, iki kere tıkladığım için iki kere masa üstüne gelmiş. Bazen masa üstüne falan gelebiliyor. Tamam. Tamam tamam tamam, çok güzel. Aa, iyi gidiyoruz. İki tane kod aldım. Sekiz tane almam lazım toplamda. Bilmem ne kasap butchering the human curse. Oh, sonuncu da var. Tamam. Abi şansıma. yedi tamam. yedi doksan altı B yedi tamam. Yemin ederim şans sıfır bende gençler. The Prey. Av demek. Av sitesine giriyoruz. Giremiyoruz kahretsin. Sonuncu. Yarım saattir The Fire'a mı tıklamışım? Neyse. Geç bu siteyi ya. Geç abi geç. Allah'ım sen. Bu sefer harbi ses duydum. Hayır, böyle disturb diye bir kelime var İngilizce, böyle rahatsız olmak gibisinden. Hani Türkçesinde tam karşılamıyor da tam anlamıyla oyun size onu hissettiriyor. Yani ben böyle rahatsız olmuş hissediyorsunuz yani. Korkmak değil de böyle bir sinir oluyorsunuz yani. Her an yakalanma korkusuyla. Bu sitede bir şey yok ya. Geç burayı. Varsa da geçti artık. Ananı satayım. Ah! Hacklendim. Ben de bir şey sanıyorum.
Tamam, yapmam gereken de böyle geliyor. Abi. Yapma. Abi çok zor. dört gün kaybettim, notlarım korundu. Abi ya çok kötü hileydi ya. Anasını satayım, neyse. Ben kaçırılmak istemiyorum ya. Sıkıntı değil gün. otuz günümüz var toplam, şu an dört günün çöpe gitti diyor. Aha, X X X Prey. X X Prey ne ya bu site? Ne bu site? Dur bakayım. Belki sitede direkt şifre vardır. Bazen direkt şifre veriyor. Kod mod bir şeyler vermiş. Scriptler. Aha.
Эй, детка.
Ne ara geldin? Ne ara geldin? Allah'ım. Ah. Evet gençler, kaldığımız yerden devam. Kaldığımız yerden derken ee, tekrar deneyeceğiz. Önceden tekrar deneme videosunu çektim ama sonra bayağı bir notum vardı, silindi. Ben dedim ki böyle oyunun ben A Q. Harbi bitirene helal olsun. Şimdi gençler notları artık not defterine kaydedeceğim. Yoksa bu oyun başka türlü geçilmez. Ben söyleyeyim size. Adam bir B S G koçum. Tamam. Hayatımdan nefret ediyorum. Evet. Yaşasın sonunda. Tamam. Not defterime kaydettim. Buraya da yazayım, siz de görün. Hacklendik. Bir, bir dur bir saniye. Lütfen oklarını sokma. Please. Abi oklu hile ya. Oklu hile demişim. Oklu hack. Tamam. Başta kolay geliyor zaten. Sıkıntı yok. Çok iyi. Dark. Ah. How, how, how. Kernel. Ke- ver babanı kernel'ı. E T H type. Operation. Tamam. Bunu da blokladık. Hail Satan. Bu açık olması lazım. Ay yapacağınız sitenin anasını satayım. Anneanne fantezisi diye bir şey vardı. Tıklıyordum, giremedim. Hacklendim. Kernel mı? İyi bari.
Abi nasıl yanlış yapıyor olabilirim? Tamam. Nice. Hot Burners. Hah, Hot Burners böyle bir site. Burada var mı şifre? Lütfen burada şifre olsun ya. Sanki burada şifre vardı. M dörde mi tıklıyorduk? Ben burada şifre var diye hatırlıyorum ya, tıklayacağım. Ben burada var diye hatırlıyorum ya. Yes. Aha nerede? Aha vallahi birinci şifremde. Tamam. Buraya da yazalım. Sonra şeye gelmeyelim. Tamam, kimse yok. Tam kimse yok dedim, ses geldi. Hala ses geliyor. Şöyle bir şey var. Hani siz böyle biraz sessiz kalınca gidiyor falan değil. Siz mesela yanlış ses duydunuz, saklandınız. Tam çıktığınız anda da gelebilir. Hacklendik, çok güzel. Mobil market. Oyun kas kas bir hal oldum yani. Kernel tamam, ver babayı kernel'ı. Yeter ki bana oklu moklu bir şey verme. S R C Adder. Tamam. Neye giriyorduk? Mobil markete. Take down man. Bu sitenin açılması lazım aynen. Bu sitede şifre oluyor. Oldu mu oluyor yani. Şu an bir şey yok ama. Şu an bunker. Aha tamam. Bas yediye. yedi değilse sekiz. İkisinden biri. Şifre ha, masa üstüne geldi. Tamam. Aç yedi. yedinci şifre mi? Abi bir uza ya. Şuraya da yazıyorum. yedi elli bir D B. Tamam. Tamam. Butcher. Butcher'a giremedik. Hadi. Tamam, warehouse. Giriyor mu buna? Girmiyor.
Ah! Ah! Abi ses bile vermedi. Ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım ya? Ah. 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 Neyse gençler, bu videoluk bu kadardı. Ee, daha fazla bu oyundan isterseniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Hani gerçekten ciddi bir istek gösterirseniz anca çekerim, öbür türlü çekmem. Oyun böyle bir oyun, insanı kasan bir oyun. Korku oyunu gibi bir şey olabilir. Daha çok gerilim oyunu. Hani kırmızı odaya girdiğinizde oyun bitiyor. Olay tamamen kırmızı odaya girmek. İşte bayağı bir şifre çıkmadı, yapacak bir şey yok. Ama hani istiyorsanız gerçekten oyunu bitirene kadar videosunu getirebilirim. Eğer hoşunuza gitse lütfen yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Yeni size abone olabilirsiniz. Kendinize bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.